Bak, şimdi zorlukla mücadele etme yöntemlerinin belki de en etkilileri peygamberlerin hayatlarında vardır. Hazreti Musa tarihin en büyük zalimlerinden, gaddarlarından, vahşilerinden biri olan Firavun'a peygamber olarak gönderilince doğası gereği bir korkuya kapılıyor. Çünkü Firavun ülkesini Hazreti Musa terk etmiş, bir katil olarak aranıyor. Ona ben peygamberim diye gidecek. Çekiniyor bundan. Şimdi Hazreti Musa Allah'ım Firavun'u kahret, onu yerle bir et, işte onu mahvet diye beddua etmiyor. Bir göreve gönderiliyor. Bu göreve giderken nasıl bir teknik uygulayacak? Harika bir örnek işte bu. Şu dua yapıyor. Rabbi şrahli sadri. Allah'ım göğsümü genişlet, içime ferahlık ver. Şu dar göğüsle, sıkılan, bunalan bir içle bir işin üstesinden gelemez. İki, ve yessirli emri. Allah'ım işimi bana kolaylaştır. Çünkü çoğu insan sevmediği, beğenmediği işlerde çalışmak zorunda kalıyor. Maalesef hayat mücadelesi. İşini sevmiyor musun kardeşim? Bırak o zaman diyemezsin. Yok, iş imkanı zaten kıt. Allah'ım işimi bana sevdir. 3. Vahlul ugdeten min lisani. Allah'ım dilindeki bu tutukluğu gider. Yani kendimi çok rahat bir şekilde ifade edeyim. Kendimi rahat anlatayım. Yani iki de bu iş demeyeyim. Anladınız mı? Anlatabiliyorum demeyeyim. Rahatlıkla anlatayım. 4. Yefkahu kavli. Allah'ım sözümü insanlar üzerinde etkili kıl, tesirli kıl. Bak işte bu hayat mücadelesinde zorluk denen Firavun'la baş etmek için bir tekniktir. Bu duayı Almanların büyük bilgesi Goethe bile bu duayı çok sık yaparmış. Dermiş ki Allah'ım, Tanrım senden Musa'nın istediğini istiyorum dermiş. Dolayısıyla bu duayı çok sık yaparak her gün boğuştuğumuz işte Allah'ın yardımını talepten geri kalmayalım. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul min lisani yefkahu kavli. Düşmana beddua etmek, lanet etmek yerine Allah'tan düşmana galip gelmek için, üstün gelmek için, zorlukla baş etmek için, mücadele etmek için ondan yardım isteyelim. Bu çok daha iyi bir tekniktir.